Eşlerin elini bıraktırdılar, yerine telefonları verdiler. Annelerin gözlerini çocuklarından aldılar, gözlerinin önüne dizileri, programları serdiler. Babaların eşlerine dokunduğu anları çalıp kumandaya dokunduğu anlar inşa ettiler. Çoğu anne Müge Anlı'yı dinlediği kadar dikkatle dinlemiyor yavrusunu. Dizisini beklediği heyecanla beklemiyor okuldan çıkış saatini. TikTok'taki evlilik videolarını izlediği aşkla sulamıyor kendi ilişkisini. Erkekler maçları çok iyi yorumluyor da kendi çocuğunun problemleri olunca yorumlayıp rehberlik edemiyor artık. Karı kocalar kim aşkitosuyla nerede kahve içmiş diye bakmaktan kendi kahvelerini göz göze, diz dize yudumlayamıyor, 40 yıllık hatırlar oluşturamıyorlar. Her gün 86.400 saniyelik bir sermaye yatıyor hesabımıza. Karar bizim. Bu sermayeyi ailemiz için mi kullanacağız, başka hayatları izlemek için mi?